Esselamu Aleyküm. Selamet Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıkta mazlum coğrafyada Müslüman kardeşlerimizin yaşadığı Afrika, Uganda'dayız. Buradaki yetim kardeşlerimize yemek sofraları kurmaya devam ediyoruz ve bugün kardeşlerimiz için yemek ikramında bulunmaktayız. Yemeğimizi pişirdik ve şu anda kardeşlerimizle paylaşmak için hazırlıyoruz. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Afrika, Uganda'dan kardeşlerimizden sizlere selamlarımızı, teşekkürlerimizi ve dualarımızı iletiyoruz. Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam.
Selamet Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıkta mazlum coğrafyada Müslüman kardeşlerimizin yaşadığı Afrika, Uganda'dayız. Buradaki yetim kardeşlerimize yemek sofraları kurmaya devam ediyoruz ve bugün İslam'ın başlangıcından bugüne kadar şehadete eren tüm şehitlerimiz adına hayır yemeğin ikramında bulunmaktayız. Ee, Allah bu yemeğin verilmesine vesile olan bütün kardeşlerimizin razı olsun, yapmış olduğunuz yardımları dergâh hizmetinde kabul etsin inşallah. Afrika, Uganda'dan kardeşlerimizden sizlere selamlarımızı, teşekkürlerimizi ve dualarımızı iletiyoruz. Amin.
Amin.
Allahümme ente selam ve minke selam. Tebarekte ya zal celali vel ikram. Allahümme lekel hamdu aleyna ve leke şükru aleyna ve lekel hamdu kathira ve leke şükru kathira velhamdülillahi rabbil alemin.
Selamet Uluslararası İnsani Yardım Derneği sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi bir altmış altmış selamet nokta org nokta tr.